Onur günündeyiz. Şeref günündeyiz. 101 yıl önce Gazi Meclis, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkanlığında toplanıyor. Ayıntab'ı gazi yapmak için toplanıyor. Ayıntab'ı gazi yapıp bütün Anadolu'nun kurtulma kıvılcımını, moralini, motivasyonunu yükseltmek için toplanıyor. 101 yıl sonra bugün bu ecdatla, bu şehirle onur duyuyoruz. Bu şehir ya istiklal ya ölüm diyenlerin şehridir. 15 Temmuz'da da bu meydan inanmış bir toplumun kalesinden bayrağını indiremeyeceğinizi, ezanını susturamayacağınızı, kanlarıyla sulanmış bu bastığımız toprakları asla geri vermeyeceğimizi göstermek için bu meydan yeniden meydan okudu. Bu şehir açlığa direndi. Zerdali çekirdeğinden açlığa direnen şehir dünyanın lezzet başkenti oldu. Şehri emin olarak bu meydan, bu tarih hepsine söz veriyoruz. Dünyanın 10. ekonomisi olana kadar, daha adaletli bir dünya olana kadar, işten büyüktür adaletini sağlayana kadar çalışacağız. Hiç durmadan çalışacağız. Direneceğiz. Bu şehri daha güvenli bir şehir, daha akıllı bir şehir, daha sağlıklı bir şehir, daha huzurlu bir şehir, daha mutlu bir şehir için ikinci yüzyılın destanını yazmak için buradayız. Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Rahat uyu atam diyoruz. Gazi şehir emin ellerde diyoruz. Gazi şehrin yaktığı bu kıvılcım Anadolu'yu emin ellere, bütün dünyayı emin ellere döndürecek. Gaziantep modeli bir dünya modeli olacak diyoruz. İşte bunun için buradayız. Bu şehir size hatırlatacak. Antep'in önünde hiçbir şey duramaz. Gazi ünvanından başka.